Evet arkadaşlar, şu anda sizler için elma sirkesi, e, üzüm sirkesi, hafif suyumuz var. Sirke, e, iki, iki kepçe elma sirkesi, bir ke-, dört kepçe elma sirkesi gibi düşünün. iki kepçe üzüm sirkesi, bir kepçe su, iki tane sarımsaklı bir karışımım var burada. Burada ise sıcak suyun içine ne attım? Mantar attım arkadaşlar. E, brokoli, havuç, kereviz sapı attım. Bunları arkadaşlar haşlanmaya bırakmayacağız. Sıcak suya atacağız. otuz saniye kadar sıcak suda kaldıktan sonra ısıyı ne yapacağız? Ee, ısının içinden, yani daha fazla pişmeyi kesmek için blanch yapacağız arkadaşlar. Soğuk suya veriyor, soğuk suya ekliyorum. Şimdi arkadaşlar soğuk suya eklediğim sebzeler gördüğünüz gibi. Bu sebzeler, e, ne oluyor? Kullanmayacaksanız arkadaşlar, yani marinasyon amaçlı, hızlı marina-, marinasyon amaçlı otel büfelerinde yapılıyor. Ama bu sebzeleri kullanmayacaksınız. Bozulmasını istemiyorsanız marinasyonla günlerini arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Turşu büfesinin yanına marinasyon büfesine çıkartabiliyorsunuz. Yahut da bu şekilde yarı pişmiş, hazır, korunaklı, yıkayıp hemen yemekte verebiliyorsunuz. Ben böyle bir kavanoz aldım sizlere göstermek amaçlı. Bunu dolduracağım. Şöyle şekilli atalım. Karışık atalım böyle. Evet, mantarları doğramıyoruz. Tüm halde bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garnitürümüzün suyunu süzüyoruz. Ne yapıyoruz? Yaptığımız karışımdan koyuyoruz arkadaşlar. Üzüm suyu, üzüm sirkesi, elma sirkesi, üzüm sirkesi karışımından ben buna bir karışım daha yapıyorum. Bir kepçe kadar dibinde kalmış. Üzüm suyu, biraz elma, e, elma sirkesi, biraz da üzüm sirkesi ekliyorum. Şu anda marinasyonumuzu bitirdik arkadaşlar.
Bugünkü marinasyonumuz üç gün sonra bir dersin yemeği olacak arkadaşlar. Bugünkü marinasyonumuz bugün burada e, bitirdik. Temel mutfak dersinde, marinasyon dersinde bugün size sebze marinasyon hazırladık. Sizlerin de uygulamasını bekliyorum arkadaşlar.